Trip neden atılır?
Bilmiyorum.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Yok bilmem ya. Trip neden, o nasıl bir soru? Yok ben trip atmam.
Ben gıcık olduğum için herkese trip atarım.
Sen trip atıyor musun genelde?
Atarım.
Neden atarsın işte onu soruyoruz. <laughs>
Ben kafama esince atıyorum.
Yavşak. Safi rüzgar.
Kim hak ediyor?
Erkekler.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Çok radikal bir soru bu.
Sen bilir kişi misin? Sen uzman mısın? Sen kimsin lan?
Atılması için bir sebep yok ki aslında. Salaksan atarsın yani.
I love you. Mudu baby.
İhtiyacınız olunca atın arkadaşlar. Abartmayın. Hiç hoş olmuyor. Aa, tadımız kaçmasın.
İşlerinde bir tek insan evladı sen çıktın. Delikanlı adam mısın? Sağ ol.
Ya ben bir kez attım abi. Ondan sonra da iyi şeyler olmadı yani. O yüzden.
Nasıl şeyler oldu? Söyle bakayım.
Ya bilmiyorum. Çok güzel şeyler olmadı hani.
Filmin adı Darbeli Matkap.
Merhaba arkadaşlar, ben AliAskerBozatlı. Sokaklar Konuşuyor'un dokuzuncu bölümü için İstanbul Kadıköy'deyiz. Trip neden atılır diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Trip neden atılır?
Trip neden atılır hiçbir fikrim yok. Trip bir insanı kendine daha kolay çekmek için atılır.
Başka?
Başka bu kadar.
Bu kadar. Trip neden atılır?
Ne?
Trip.
Neden atılır mı? Yok bilmem ya.
Öyle mi?
Trip neden, o nasıl bir soru? Trip neden atılır diye.
Trip neden atılır?
Yani bilmiyorum.
Hani kız arkadaşına falan trip atarsın ya.
Yok ben trip atmam.
<laughs> Ne yaparsın?
Türkler yapıyor, biz yapmıyoruz.
Ne yapıyorsun sen mesela?
Ya biz konuşuyoruz yani, konuşmak gerekiyor.
Konuşarak çözüyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Trip neden atılır?
Bilmiyorum.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Ben hiç trip atmıyorum.
Trip. Ha.
Bilmiyorum. Onlara sor.
Peki.
Trip neden atılır?
Evet.
Yani kırıldığında belki. Ya da ilgi çekmek için bence. İlgi İlgi manyağı insanlar ilgi çekmek için trip atar.
Hangisi? Sen nasıl şey yapıyorsun, trip atıyorsun? Niçin trip atıyorsun?
Atmam.
Hiç.
Evet.
İnanayım mı?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna
Peki sen?
Ben gıcık olduğum için herkese trip atarım.
Herkese.
Evet.
Trip neden atılır? Beklenen görünmediği zaman, beklenen ilgi görünmediği zaman atılır.
Kaçma gel.
Bilmiyorum yani. Ona sorun.
Tamam hadi ona soralım. Trip neden atılır?
Bilmiyorum. Saçma bir şey bence.
Neden trip? Sen trip atıyor musun genelde?
Atarım.
Neden atarsın işte onu soruyoruz. <laughs>
Ben kafama esince atıyorum.
Yavşak. Safi rüzgar.
Kafan esince atıyorsun.
Evet.
Başka? Biraz düşün. Ben niye trip atıyorum de.
Aklıma gel.
Çıkmıyor.
Yani evet.
Sen devam edecek misin?
Ne diyebilirim ki?
Ne bileyim işte aklından geçenleri söyle.
Trip dediğim gibi işte beklediğin cevabı alamazsan eğer atarsın.
O zaman atarsın. Çok atıyor musun?
Çok atmıyorum, yok hayır.
İnanayım mı?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Trip neden atılır?
Hak ettikleri için. Hak ettikleri için.
Hadi söyle, senden başlayalım.
Yok, hak ettikleri için.
Hak ettikleri için. Kim hak ediyor?
Erkekler.
Sen sus lan. Vitaminsiz.
Neden erkekler? Hemen erkekler. Kız kıza trip at atmıyor musunuz?
Hayır.
İnanayım mı?
Evet.
Sen?
Bilmiyorum ya, trip neden atılır? İşimize gelmediği için olabilir.
Hayır, aslında neden biliyor musunuz? Sözle anlattığımız bir şeye normal cevap verip tartışmadan sonra anlamlı bir şeye varamıyoruz, sonuca varamıyoruz. Bu maldan bir bok olmayacak diyoruz kendi kendimize.
Ne diyor bu?
O yüzden trip yani.
Sala anlatır gibi anlatmak zorundayız. Anlamayınca da trip atmak zorundayız. Gerçi onu da anlamıyorlar ama olsun.
Trip neden atılır?
Ee, ilgi için bence.
Sana soralım.
Sorma bana.
Trip neden atılır?
Kıskançlıktan.
Başka? O kadar. O kadar. Hadi gel. Sana geldik.
Ben cevap vermiyorum ya. Vallahi ben cevap vermiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Peki. Sence kardeşim?
Biz hep çektiğimiz için atılır bilmiyorum yani ben. <laughs> Aynen.
Nasıl atıldığını bilmiyorsun.
Bilmiyorum nasıl atıldığını. Bilmiyorum yani genel olarak neden atılır? Kızlar canı sıkılır. Trip atar yani.
Allah Allah Allah.
Hayır, bence ilgi için, tam kıskançlık için de olabilir ama ben ilgi istediğim zaman genellikle trip atıyorum. Karşı taraf da direkt anlıyor zaten.
Genelde darlamak için yapıyorlar bence.
Darlamak mı?
Aynen.
Ay, aşk olsun.
Kavga çıkacak.
Aksiyon olsun. Yani ort- konu da değişsin diye de olabilir aslında trip. Yani bir konu açılır, ardından trip atılır. O konu değişsin diye de olabilir. Bence.
Trip neden atılır? Uzmanlık alanınız.
Çok radikal bir soru bu.
Sen bilir kişi misin? Sen uzman mısın? Sen kimsin lan?
Trip neden atılır ya? İstediğim şeyi alamadığımda trip atarım.
Ne bileyim ben, bilmiyorum.
Sence?
Aa, bilmiyorum.
Ya biliyorsundur elbet. Söyle işte.
İnsan bu belli
İlgi eksik.
Yok ya, ne alakası var?
Trip neden atılır?
Boş yaparsın. Yani atılması için bir sebep yok ki aslında. Salaksan atarsın yani.
I love you. Mudu baby.
Genelde bayanlar trip atıyor ya.
Mallar çünkü. Yani trip atan kadın salaktır abi yani. Çok basit bu hani. Eğer trip atıyorsa ya gel doğru düzgün kavgamızı edelim, sonra sarılıp barışalım. Ne uğraştırıyorum ben abi.
Yani. Peki sizce?
Yani trip neden atılır? Yani dediği gibi trip atan, hani ben trip atan bir insan değilim. Trip atan insanlar genellikle zaten bana göre de maldır. Boş, boş, sadece boş. Yani <laughs> aynen.
Trip neden atılır?
Bilmiyorum. Teşekkürler.
Ya siktirsin amına koyayım.
Hiç atmadın mı?
<laughs> Atmadım.
<laughs> Sence?
Ya ben bir kez attım abi. Ondan sonra da iyi şeyler olmadı yani. O yüzden.
Nasıl şeyler oldu? Söyle bakayım.
Ya bilmiyorum. Çok güzel şeyler olmadı hani.
Filmin adı Darbeli Matkap.
Ama niye attın tribi? O tribi niye attın? Bak, unutmamışsın demek ki. Çok
İlla ki <laughs> hatırlamıyorum şu an.
Hatırlamıyorsun.
Ben hatırlamıyorum.
Peki sonucu ne oldu?
Sonucu ne oldu? İyi şeyler olmadı.
Hadi ya.
O kadar biliyorum. <laughs> Başka bir şey bilmiyorum.
Trip neden atılır?
Ee, hiç düşünmedim bir dakika.
Götünüzden element uydurmayın.
Atıyorsundur trip. Nasıl, yani niçin atıyorsun o tribi?
Hani sinirlendirmişim, sinirlenmişimdir. Yanlış anlaşılmışımdır. Öyle yani.
Peki sence?
Karşıdaki kişi biraz bizi umursasın diye atıyoruz ya.
Ben bu devrin adamı değilim abi.
Biraz daha değer versin ben.
Aynen aynen. Biraz değerimizi bilsin. Biraz ilgi göstersin diye. O yüzden.
Trip neden atılır?
Trip neden atılır?
Hak etmiş.
Herhalde karşımızdakine e, değerimizi falan hissettirmek için olabilir ya. Hani ona kötü davrandığımı görsün. Hani trip atabildiğimi, uzak kalabildiğimi, benim değerimi anlasın diye. Atarım ben genelde.
Sebebinde Var.
Sık sık atar mısın?
Sık sık atmam ya. Yok. Beni yoruyor trip atmak. Çok yorucu bir şey bence. Trip atılmasını da sevmem. Uğraşamıyorum çünkü.
İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya.
İnsanlarla uğraşamıyorum. O yüzden ben de atmam. Onlar da benimle uğraşması, ben de onlarla uğraşmayayım. Ama gerekiyorsa da atarım güzel.
Hayat o kadar anlamsız olamaz, saçmalama ya.
Atmıyorum. Attırmayalım. Evet, attırmayalım. Görüldü de atmayalım. Hocam da demeyelim.
Buna inanıyor musunuz? <laughs> İnanırım, niye inanmayayım?
Soru neydi?
Trip nasıl atılır? Şey, niçin atılır? Nasıl atılır ne ya? Neden atılır?
Hak etmiştir çünkü. Bir, bir şey yapmıştır. De
Ama ama neden atıyorsun işte?
Değerimi anlasın diye.
Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek.
Şov, sadece şov yani, tek amacım şov. <laughs> Hiçbir şey de yok ki.
Olsun. Hak etmiştir. Değerimi anlasın. Atarım. Atılır.
Son bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Daha dersin.
Sen dolmuşsun çünkü aynen.
Ben doluyum, olsun.
İşlerinde bir tek insan evladı sen çıktın. Delikanlı adam mısın? Sağ ol.
İhtiyacınız olunca atın arkadaş. Abartmayın. Hiç hoş olmuyor. Aa, tadımız kaçmasın. Tadımız kaçmasın.
Kıskançlık.
Başka?
Başka ne olabilir? Kin olabilir.
Amına koyayım, bir bu eksikti.
Kıskançlık üzerine genelde.
Yani mesela sevgiline neden trip atarsın?
Yani kıskandığım için olabilir. Kızdırdığı için olabilir.
Değer verdiğin için.
Mesela Fevzi'ye ben çok trip atarım.
Bu hicran yandırır beni küle küle.
Neden?
<laughs> Sevgilim değil ama da.
Niye atıyorsun Fevzi'ye trip?
Ya ya hani herhangi bir konuda anlaşamıyoruz falan.
Beni çekemiyor ondan dolayı bana.
Mesela.
Çekemiyor.
Kıskanıyor mu?
Aynen, beni kıskanıyor.
Neyini kıskanıyor?
Yakışıklıyım herhalde ondan dolayı.
Bak sen.
Yalan, böyle bir şey yok. Ya bir konu olur mesela, samimi olduğumuz için kısmam küsmem ama trip atarım. Biraz konuşmam, cezası geçer sonra barışırım.
Aynen doğru söylüyor. Haklı. Adam haklı beyler.
Canım sıkılmıştır. O yüzden atarım genelde.
Başka?
Ee, hoşuma gitmeyen bir şey yapmıştır. O zaman trip atmak istemişimdir. Ben trip atarım.
Hadi bakalım. Sen?
Bana gelmiyor. Sinirli anıma denk gelmiştir. Veya bir şeylere kurulmuşumdur. Veya canım sıkılmıştır. Evet.
Peki. Sana soralım mı? Hadi soralım. Hadi kırma bizi, kırma bizi. Neden neden trip atılır?
Siz beni kırmayın.
Tamam, yüzünü kapat. Kapat yüzünü.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Atarken atıyorsun.
Hayır, atmıyorum. Genelde Hareket ediyorum.
Emin misin? İnanayım mı?
Gerçekten inanın. Güneş de çok geliyor.
Neden atılır?
Mesela niye atıyorsun kız arkadaşına trip?
Sevgiden. Çok sevgiden oluyor bunlar hep. <laughs> Bu kadar.
Bu kadar.
Bir kere trip sadece hani manitaya falan değil, arkadaşlara da ben mesela çok atıyorum Duygu'ya trip. Duygu neredesin? <laughs>
Duygu kaçtı.
Ee, işte arkadaşlara falan işte kıskançlıktan. Ya biraz böyle işte ne bileyim. Ya bence trip güzel bir şey ama hani seviyesi lazım onun işte. Kıskançlıktan falan atılır yani trip. Başka bir şeyden atılmaz. Bu kadar kıskançlıktan.
Anladım.
Instagram'ımı
<laughs> Reklam yapıyor bak şu an.
Ee, merhaba arkadaşlar. Beni atmayın bu arada.
Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Bilmiyorum. <laughs> Ünlü olacak mıyım?
Peki.
Ünlü olacaksam atın beni. Arkadaşlar Instagram'ımı yazıyorum aşağı. Yorumlara yazacağım. Beni sabitlersiniz başa. Oradan herkes beni takip etsin. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok kolay gelsin. Bay bay.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu bölümünde sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, ardından da kanalımıza abone olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.